Cafer'im Yalçın abi, Cafer.
Bildiğimiz Cafer.
Bildiğimiz Cafer ha.
Allah Allah ya.
Bildiğin Cafer benim.
Hı?
Evet, bildiğimiz Cafer.
Allah Allah. Hatırlayamıyorum ya. Sen hatırladın mı?
Hatırlıyorum ben.
Efendim? Ha?
Sen hatırlıyor musun?
Eyvallah.
Ha?
Ben hatırlıyor musun?
Şeker Ben hatırlıyorum ya.
Kim?
Benim var kendi şekerim abi sen.
Gönül
Ha, Gönül.
Bu anneni hatırlıyor.
Antalya'dasın ha?
Aha, Antalya'dayım.
Şu fotoğrafı gösterdim. Ha diyor bu Cafer.
Kepez'de oturuyorsun.
Dayı çok yakışıklı adammışsın.
Kepez'de oturuyorum.
Çok yakışıklıydım. Hakikaten yakışıklıydım ya.
Evlenmedin değil mi?
Evlenmedim, bekarım.
Taktı evliliğe ya.
Evlen ya.
Çok yakışıklıydım.
He?
Evlen.
Evleneyim. İyi birini bulamadım, evlenemedim işte enişte.
Halamı tanıdı ama görür görmez.
Bulursun inşallah.
İnşallah buluruz.
Ama Antalya'da zor bulmak.
Evet.
Neden? Çok sıcak olduğu için mi?
Hmm.
Yerim ben seni.
Sıcak, bir de insanları çok değişik ya.
Değişik, evet.
İstanbul'a gelsen İstanbul'da çabuk bul.
Bulur muyuz?
Ee,
Nasıl bulunuyor bu? Söyle bulayım bir tane enişte.
ha?
Nasıl bulunuyor? Söyle bulayım bir tane.
<laughs> Sen gel, ben sana bulurum.
Tamam.
Aha. <laughs>
<laughs>